Edinilen bilgilere göre kaza Orhaniye Mahallesi Ankara Caddesi üzerinde Doğu Garajı önünde meydana geldi. Tescilsiz motosikletiyle Kara Mehmet Petrol önünden Orman İşletme Müdürlüğü istikametine doğru seyreden Murat Başı, iddiaya göre karşı yönden gelen ve Doğu Garajı'nın bulunduğu araya dönmek isteyen Akif Coşar yönetimindeki on altı K C S yetmiş altı plakalı kamyoneti son anda fark etti. Çarpmamak için hamle yapan motosiklet sürücüsü aracın kontrolünü kaybedince kamyonetin kasasına çarptı. Çarpmanın etkisiyle başından yaralanan motosiklet sürücüsü Murat Başı kanlar içerisinde yerde kaldı. Yaralı sürücüye ilk müdahaleyi Doğu Garajı'nın güvenlik görevlisi yaptı. Kanayan bölgeye tampon yapan güvenlik görevlisi ambulansın gelmesini bekledi. İhbar üzerine olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekipleri yaralı motosiklet sürücüsünü ambulansla İnegöl Devlet Hastanesi acil servisine kaldırdı. Murat Başı hastanede tedavi altına alındı. Kaza sonrası olay yerine gelen emniyet ekiplerinin yaptığı inceleme sonrası kamyonet ve motosiklet olay yerinden kaldırıldı.